üç dört beş yayınlarından çok güzel bir soru gençler. Bu soru hem birinci basamakta hem de ikinci basamakta çıkabilecek tarzda bir sorudur. Kütlesi M olan cisim K noktasından M noktasına doğru hareket ettiriliyor. Buna göre ağırlığının değişimi nedir? Merkezden dışa doğru geldikçe ağırlığımız artar gençler. L noktasını geçtikten sonra ise artık ağırlığımız azalır ve sonsuzda bir yerde sıfır olarak kabul edilir. Peki neden ağırlığımız burada artıyor da daha sonra azalıyor? Bunun sebebi de dünyanın kütlesi. Yani her birini bir çember gibi düşünürseniz burada sahip olmuş olduğu kütlesi M ise burada sahip olacağı kütle örneğin iki M'dir diyebilirim. Kütle arttığı için çekim kuvveti de artacaktır. Artık L noktasından sonra ise kütle sabit olduğundan dolayı buradan sonrasını karesiyle ters orantılı bir şekilde azalacaktır. Burada ise artacaktır. Bunu unutma. Bazı yıllarda bu konudan soru gelmektedir.